Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Törenimiz birazdan başlayacak. Oturma düzenini almanızı rica ederiz. Sayın yüklenici firma yetkilileri, sayın STK temsilcileri, değerli mahalle muhtarlarımız, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Yıldırım ilçemizin Arabayatağı Ulus bölgesinde hayata geçirilecek olan kentsel dönüşüm projesi temel atma törenimize hoş geldiniz. Değerli konuklarımız, şimdi konuşmasını yapmak üzere Arabayatağı Muhtarı Sayın Celal Defe'yi alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Muhtarım.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız, daire başkanlarımız, muhtarlarımız, kıymetli misafirlerimiz, Arabayatağı halkımız, kentsel dönüşüm temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli başkanımıza sizlerin huzurunuzda çok çok teşekkür ederim. Hayırlı ve uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz Sayın Muhtarım. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Yıldırım İlçe Başkanı Sayın İlhami Gün'ü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli daire başkanlarım, değerli muhtarlarım, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Yıldırım yüzölçümü olarak Bursa'nın en küçük yüzölçüme sahip ama nüfus yoğunluğu açısından da en kalabalık ikinci büyük ilçe özelliğini taşımakta. Alabildiğince çarpık kentleşme ve yaşlı binaların çok fazla olduğu, yapı stoğunun çok fazla olduğu bir bölge. Dolayısıyla Yıldırım'da kentsel dönüşümün elzem olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bir, böyle bir yaşam kalitesinin olumsuz etkileri var. Öbür tarafta depremsellik gerçeğiyle karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Bu anlamda Halkçı Belediyecilik Bursa'da iktidara geldiği günden beri Bursa'da özellikle Yıldırım özelinde yaptığı fizibilite çalışmaları ve gelecek vadeden, umut vadeden bir takım çalışmalarını haberdarız, takip ediyoruz. Bunlar gerçekten Yıldırım'ın geleceği açısından çok önemli yatırımlara dönüşeceğine inancımız tam. Bugün burada yapılacak olan kentsel dönüşümle ilgili de özellikle yaşam kalitemizi, insanların sosyal donatı alanları, insan faktörüne uygun bir sosyal ortamın inşa edilmesi eksenine, işin eksenine koymak suretiyle planlanan bu kentsel dönüşümü bütün Yıldırımlara hayırlı uğurlu olsun. Sevgili başkanımıza tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in kürsüyü teşriflerini arz ederim. Alkışlarınızla buyurun Sayın Başkanım.
Sevgili ilçe başkanım, sevgili meclis üyesi arkadaşlarım, sevgili muhtarlarımız, Yıldırım Belediye'mizin değerli başkan yardımcıları, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkan ve yöneticileri, sevgili mesai arkadaşlarım, araba yatağının ve bölgemizin güzel insanları. Öncelikle hayırlı Ramazanlar. Ramazanınız kutlu olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah ettiğiniz duaları kabul etsin. Yine birkaç gün yarın idrak edeceğimiz Kadir Gecemizi şimdiden tebrik ediyorum. Birkaç gün sonra yine kutlayacağımız Ramazan bayramınızı da şimdiden daha tebrik ediyorum. Ve hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili basın mensubu arkadaşlarımız, sevgili dostlar. Bugün araba yatağında bu mahallemizde yeni bir başlangıca imza atıyoruz. Bu başlangıcın, bu attığımız imzanın da hepimiz mutluluğunu taşıyoruz. Bugün attığımız bu temel, birazdan atacağımız bu temel, Bursa'mızda güvenli bir yaşamın olacağını ve örnek projelerden bir tanesi de yaşama geçirileceğini altını çizmek istiyorum. Bursa'mız geçmişten bugüne büyüyen ve gelişen önemli kentlerden bir tanesi. Ancak bu büyüme yıllarca önce, özellikle 70'li yıllardan itibaren plansız büyümesi, plansız yapılaşmanın olması, ardından deprem riskinin de ortaya çıkmış olması, hele hele son yıllarda tartıştığımız ve Bursa'nın 9 adet fayının olduğu, 7 adet fayının da etkin olduğu ve bunlar karşısında da özellikle sıvılaşma potansiyelinin olduğu alanların çok daha büyük, büyük risk taşıdığını hepimiz biliyoruz, tartışıyoruz ve çözüm önerilerini hep beraber hazırlıyoruz. İşte tam da bu nedenle kentsel dönüşüm artık bir tercih değildir. Zorunluluk haline gelmiştir. Bu artık bir tercihten öte insanlarımızın bu alanlarda yaşayan çoluk, çocuk, herkesin bir yaşam hakkıdır aslında. Bursa'mız biraz önce söyledim, 7 adet aktif fay ve toplamda 9 adet fay üzerinde yer alan bir kenttir.
Yine deprem riskini aza indirmek, kentimizi daha dirençli hale getirmek hepimizin sorumluluğudur. Bu yüzden kentsel dönüşüm hepimizin güvenliği için atılması gereken çok önemli bir adımdır. Biz bu gerçeğin farkındayız. Yıldırım Belediye'mizle birlikte onların da yapmış oldukları var. Bizlerin de büyükşehir olarak da yapmış olduklarımız, devam edeceklerimiz. Hatta Yıldırım Belediyesi ile birlikte ortaklaştırarak yapacağımız atılımlarla da bu bölgenin bir an önce kentsel dönüşümünün hızlandırılması son derece önemlidir. Bunu yapacağız, başaracağız. Ben bu anlamda Yıldırım Belediye'mize de teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, değerli hemşerilerim, tabii Arabayatağı mahallemiz aslında uzun süredir bu bekleyişin içerisinde. 2012 yılında riskli alan olarak ilan edilen bu bölgede tabii ki ihale maliyetlerinin yüksek yapılmış olmasından kaynaklı süreç biraz ilerleyememiş. Göreve geldiğimizde bu alan daha önce ihale ile verilmiş bir alandı. Ancak yapmış olduğumuz tespitte ki burada bir temel atılımı da söz konusu olmuş seçimden önce 19 Mart'ta ihale yapılmış. Yapılan ihalede maliyetlere baktığımızda yaklaşık olarak 550 milyonu bulan, belki de aşacak olan fiyat farklarıyla beraber söylüyorum bunu, aşacak olan bir maliyet vardı. Bunu hesapladığımızda ortalama burada 112 daire 8 dükkan var. Bunları ki inşaatçılar bilirler, yaklaşık olarak hesap ettiğimizde, ben de inşaat yüksek mühendisiyim, bir daire maliyetinin ortalamada 4-4,5 milyona geldiğini görüyoruz. Yani bu 4-4,5 milyona gelen bir maliyetle burada belediyenin bunları vatandaşa ancak buradaki, sizler biliyorsunuz 100 metrekare dairenin buradaki satış bedeli nedir? Ortalama nedir? 4 milyon var mı arkadaşlar? 3,5, 3,5-4 milyon. Yani burada aslında belediyemiz çok önemli bir zararı önlemiştir. Bakın altını çizerek söylüyorum. Çünkü ben de hesap adayım. İnşaattan da anlarım. İnşaat maliyetlerini de bilen biri olarak söylüyorum bunu.
Onun için belediyeyi çok önemli bir yükten kurtararak kat karşılığı tekrar revize ettik. Projede de bazı değişiklikler yapıldı. Yeniden bir değerlendirme yaptık ve burada bugün inşallah birazdan hep beraber temelini atacağımız bu yapı kat karşılığı olarak verilerek burada en azından belediyenin kasasından bu kadar yüklü bir bedelin çıkmasını da önlemiş olduk. Ben bu arada müteahhit arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Yani hele hele bu zamanda, hele hele günümüz şartlarında, ekonominin bu denli aşağı indiği bir ortamda kendileri böyle güzel bir temeli bile hazırlamalarından dolayı kendileri kutluyorum. Ben bir inşaatçıyım. Gelirken önce temele baktım. Temel sağlamsa yapıcısı sağlam olur. Onun için ben arkadaşlarımızı kutluyorum. Burada çalışacak olan işçilerimize de sağlıklar diliyorum. Ve müteahhitimize de tabii ki kolaylıklar diliyorum. İnşallah bize söz verdiği zaman sürecinde teslim edecek. Yani herhalde 650 gün bir süremiz var. Bu süreç sonunda hep beraber burada yine anahtarlarımızı almış olacağız ve bu mahallemize bir değer katmış olacağız. Tabii bunlar yeterli mi? Yeterli değil. Bölgemizin özellikle zemin kalitesi açısından biraz önce söyledim, sıvılaşma potansiyelinin yüksek olduğu bir bölgedeyiz. Zamanında yapılaşmış. Ama buradaki kentsel dönüşümde ve Bursa'nın her yerinde, sadece merkezden bahsetmiyorum. İlçelerden de bahsediyorum sevgili dostlar. İlçelerimizde de kentsel dönüşüme tabi birçok alan var. JICA ile Japon Kalkınma Bankası ile yürüttüğümüz projeye göre onların hazırladığı raporu yaklaşık bir ay önce kamuoyuyla paylaşmıştık. Bursa'da 620 bin binanın 122 bin, 128 bin binasının, bakın 128 bin civarında binanın 7 şiddetinde bir depremde hasar göreceği ve bunun da 22 bin civarında binanın da yıkılacağı varsayılıyor. Hatta 28 bin civarında, 28 bin civarında binanın. Şimdi böyle değerlendirdiğimizde Allah korusun O binaların altında 30 bin bina değil, bir can kaybetmiş olsak 30 bin can demektir. Onun için belediyelerimizle ortaklaştırarak kentsel dönüşüme hız vermek zorundayız. Kentsel dönüşümü hızlandırmak zorundayız. Ve bu konuda arkadaşlarımız yoğun bir mesai sarf ediyor. Kentsel dönüşüm alanlarını belirlediler ve onunla birlikte de kentsel dönüşümle birlikte de ana yolların, alternatif yolların da açılması söz konusu ve onun için de hızlandırmamız gerekiyor. Bugün bu bölgede bir 30 metrelik bir yol geçecek. Aynı zamanda 60 metrelik de bir yol planlıyoruz. Bunu Yıldırım Belediye'mizle de görüşüyoruz. Onların da yine devam ettiği bir bölgede o konuda da çalışmalar şu anda devam ediyor. Ancak bu alanlarda biz alternatif, Ankara yoluna alternatif bir yolu da sağladığımızda, gerçekleştirdiğimizde buradaki yaşam kalitesinin daha da yukarıya çıkacağını ve insanların ulaşım noktasında bir yerden bir yere daha güvenli gidebileceğini öngörüyoruz. Bunu da yapacağız. Bunu birlikte yapacağız. Burada çünkü netice itibariyle bizim amacımız tek. O da insanlarımızın iyi bir çevrede, güzel bir çevrede, çocukların top oynayacağı, yeşil alanları kullanacağı, her yaştan insanın bir yerden bir yere güvenle gidebileceği, engellilerin bir yerden bir yere güvenle gidebileceği, güvenle ulaşabileceği, çocukların okuluna yürüyerek gidebileceği, yine güvenli bir şekilde yürüyerek gidebileceği, kentsel ihtiyaçların tamamının o bölgelerde bulunacağı, sosyal kültürel yapıların da oralarda bulunacağı bir kent hayalimiz var. İşte bu hayalimizi gerçekleştirmek için bir yıldır yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Önümüze neleri yapacağımızı, önümüzdeki günlerde neleri gerçekleştireceğimizi, öncelik olarak neleri ortaya koyacağımızı belirledik ve yola koyulduk. Onun için sizler bizlere güvendiniz. Bizler de sizlerin güvencenizi kırmamak ve bu konudaki güveninizi arttırmak üzere gece gündüz çalışıyoruz. İnşallah bölgemizin insanının başta çocuklar olmak üzere gülümsemesi için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Ben bu konuda arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Meclis üyelerimize de teşekkür ediyorum. Muhtarlarımıza da teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Onun için tekrar temel atma törenimiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kazasız, belasız bir yapı inşa ederiz ve anahtarları hep beraber alırız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Biraz daha. Hadi hayırlı olsun.